Arkadaşlar merhaba. Lojik kapılar örnekleriyle devam edeceğiz. Ancak örneklere başlamadan önce lojik kapılarla ilgili size kısa bilgiler vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi toplam 7 tane lojik kapımız bulunmaktadır. Bunları sırasıyla size kısa kısa özetleyeceğim. Daha sonra da örneklerimize başlayacağız. Şimdi birinci kapımız inverter, yani not gate dediğimiz Türkçesi değil kapısı. Değil kapısının özelliği girişinden uyguladığımız sinyali tersine çevirir. Yani buradan 1 verirsek lojik 1, çıkışından 0 alırız. Lojik 0 verirsek çıkışından 1 alırız. Bu amaçla kullanılır. Sinyalde de gördüğünüz gibi lojik 0 verdiğimiz zaman T1 anında 0'a düşüyor. Burada da T1 anında 1'e çıkıyor. Yani T1 anında 1 olduğu zaman burada T1 anında 0'a düşüyor. T1 T2 arasında girişimiz lojik 1 iken T1 T2 arasında lojik 0'dır. T2 anında girişimiz 0'a düşüyor. T2 anında çıkışımız 1'e yükseliyor. Gördüğünüz gibi girişte ne verirsek tam tersini alırız. İkinci kapımız AND gate, yani V kapısı. V kapısı burada iki farklı gösterimi var. Kitaplarda çoğunlukla bu gösterim kullanılır ama bunu da görürseniz şaşırmayın. Burada da 2 girişli, 3 girişli ve 4 girişli AND kapısı bulunmaktadır. Burada ise giriş durumlarına göre çıkış durumları ve doğruluk tablosu görülmektedir. Doğruluk tablosu ve şekil aynı sonuçları verir. İki girişimizde 0 olursa 0, girişlerden birisi 1 olduğu durumlarda da 0, ancak iki giriş aynı anda 1 olduğu zaman AND kapısının çıkışı 1 olur. Buradaki doğruluk tablosu iki girişli bir AND kapısının doğruluk tablosu. Eğer bu nedir? Buradaki doğruluk tablosunun oluşturulması için 2 üzeri n formülü kullanılır. Yani iki girişimiz olduğu için 4 durumlu bir doğruluk tablosu olur. Burada ise 2 üzeri 3, 3 girişli olduğu için 8 durum. 2 üzeri 4 olduğu için de 16 durumlu bir truth table, yani doğruluk tablomuz oluşmaktadır. Gördüğünüz gibi burada da girişleri ve çıkışları ayrı ayrı göstermiş. OR kapısı veya kapısı. Burada sembolü görülmekte. Burada ise 2, 3 ve 4 girişli OR kapısı görülmektedir. Yine burada da truth table'ları aynıdır. AND kapısıyla. 2 girişli ise 4 durum, 3 girişli ise 8 durum, 4 durum, 4 girişli ise 16 durum mevcuttur.
Burada ise çıkışımızın 1 olabilmesi için girişlerden sadece bir tanesinin 1 olması bizim için yeterlidir. Gördüğünüz gibi sadece iki girişinde aynı anda 0 olduğu durumda çıkışımız 0 olur. NAND gate yani ve değil kapısı Türkçesi. Gördüğünüz gibi bu NAND gate'in sembolü. Burada ise AND ve NOT kapısının birleştirilmiş. Yani diyelim ki bir devre tasarlayacağız. Elimizde NAND gate yok. Yani ve değil kapısı yok. Bir tane ve kapısı ve değil kapısını kullanırsak bu bizim NAND kapımıza eşdeğerdir. Gördüğünüz gibi burada giriş ve çıkış durumlarını göstermekte ayrı ayrı. Burada ise truth table'ımız var. Bu ve kapısının tam tersi mantığıyla çalışır. Ve kapısında nasıldı? İki giriş aynı anda 1 olursa çıkışımız 1 oluyordu. Diğer durumlarda 0'dı. Burada ise tam tersi. İki giriş aynı anda 1 olursa çıkışımız 0. Diğer durumlarda 1 oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu da NOR gate yani veya değil kapısı. Yine NAND gate gibi aynı mantıktadır. Eğer elimizde NOR kapısı yoksa bir tane OR ve NOT kapısıyla bu kapıyı oluşturabiliyoruz. Giriş ve çıkış durumları. Burada da OR kapısının tam tersi bir truth table'a sahip. OR kapısında nasıldı? İki giriş aynı anda 0 ise 0, diğer durumlarda 1'di. Burada da tam tersi, iki giriş aynı anda 0 olduğu için çıkışımız 1, diğer durumlarımız 0 oluyor. Son iki kapımız. Birincisi XOR yani özel veya kapısı. Gördüğünüz gibi sembolü bu şekilde. Giriş ve çıkış durumları burada belirtilmiş. Truth table'ına gelecek olursak iki giriş aynı olursa sonuç 0, iki giriş farklı olursa sonucumuz 1 oluyor. Gördüğünüz gibi buradan aklınızda tutabilirsiniz. Son kapımız ise özel veya değil kapısı. XNOR yani XOR'un tam tersidir. İki girişimiz aynı olursa çıkış 1, iki girişimiz farklı olursa çıkışımız 0 olmaktadır. Lojik kapılar bu şekilde. Bir de tampon kapılar var. Tampon kapılar girişten lojik 1 verirsek çıkıştan lojik 1 alırız. Girişten 0 verirsek çıkıştan lojik 0 alırız. Tampon kapısı katlar arasında empedans uygunlaştırmak için kullanılır. Neden bu kapıya gerek vardır? Bildiğiniz gibi Bir katın çıkışı diğer katın girişine bağlandığı zaman eğer empedanslar arasında farklılık varsa maksimum enerjiyi elde edemeyiz ya da maksimum verim elde edemeyiz. Bunun için katlar arasındaki empedansları birbirine eşit hale getirmek için kullanılır. Sembolünü çizeyim size. Girişten 1 verirsek çıkıştan 1 alırız. Girişten 0 verirsek çıkıştan 0 alırız. Yani değil kapısının tersi gibi düşünebiliriz ya da tampon değil kapısını tampon kapısının tersi gibi düşünebiliriz. Bu video burada bitti. Bir sonraki videoda örneklerle devam edeceğiz. İyi günler.